Arkadaşlar Instagram kullanıyorum. Instagram hesabım var. Instagram hesabımda Magus Murat. Orada burada paylaşmadığım bazı bilgileri de paylaşabiliyorum. Takip etmeniz sizlerin açısından oldukça önemli olabilir. Hatta mesela dün bir meditasyon paylaştım. Gece 1 ile 3 aralığında yapılabilecek meditasyon. Uygun frekanslarda yapılan meditasyonlar. Bu paylaşımların tamamı sizin için. Eğer burada takipteyseniz mutlaka ama mutlaka Instagram'da da takipte olmanızı isterim. Sizin yararınıza olduğunu düşünüyorum. Aynı şekilde hem burada yazdığı gibi hem de arkadaşlar ben sizlere yorumlarda sabit yorum olarak Instagram adresimi de paylaşacağım. Bunun da bilgisini verelim. Instagram hesabım Magus Murat diyelim. O zaman şimdi videoya geçelim. İçinde yaşadığımız bu evrenin insanın yalnızca ve yalnızca fiziksel beş duyusuyla sınırlı olduğuna inanmak ve bu evrende yalnız olduğumuzu düşünmek, okyanusun ortasından bir bardak su alıp ve o bardağa bakıp hani burada hiçbir yaşam yok demeye benzer. Dünyaya bakıyoruz, çevremize. Her şeyde bir zıtlık var. Mesela gece varsa gündüz var, gündüz varsa gece var. Soğuk varsa sıcak var, uzun varsa kısa var, yaşam varsa ölüm var. Aynı şekilde her şeyin birbirinin zıttıyla mümkün olduğunu bilmek ve bunun evrenin bir yasası olduğunu bilmek, aynı şekilde bizlerin bu gördüğümüz evrenden ziyade bir de görmediğimiz evrenin diğer tarafları olduğunu, görünen maddeden ziyade bir de görünmeyen maddelerin de olabileceğine bizleri delalet eder. Tabii ki bu modelde düşündüğümüzde yin ve yang olarak düşündüğümüz zaman arkadaşlar, her şey birbirinin zıttıyla mümkünse gördüğümüz gibi göremediğimiz de vardır. Bir maddenin görülebilir olması için Higgs alanında up Higgs'te yer alması gerekir. Higgs alanı ise arkadaşlar maddeye kütle kazandıran alandır. Bu alan evrenin her yerinde vardır ve her madde Higgs alanıyla etkileşim halindedir. Bir maddenin kütle kazanıp fiziksel olarak görünebilmiş olması up Higgs alanında yer aldığını gösterir ve bu maddede protonları antiprotondan, elektronları da pozitrondan fazladır. İşte tam olarak beni, seni duyabildiğin, görebildiğin değil mi?
İşte bizi biz yapan, maddeyi fiziksel yapan tam olarak protonlarının antiprotondan, elektronlarının da pozitrondan fazla olması koşuludur. Evrende her madde up Higgs'te yer almayabilir. Up Higgs'te yer almayan madde ise down Higgs'te yer alır. Ve bu maddeleri gözle görebilmek, kulakla duyabilmek, fiziksel olarak bu maddelere dokunabilmek, temas edebilmek, bu maddeleri fiziksel olarak algılayabilmek mümkün değildir. Her ne kadar fiziksel olarak göremesek de, algılayamasak da bu maddelerin var olduğunu ve bir şekilde sürdürülebilir evrende oluşsal ve kalıtsal olarak, niteliksel ve niceliksel olarak hayatlarına devam ettiklerini biliriz. Bu hayat canlı bir yaşam da olabilir, cansız bir yaşam da olabilir. Her şey ama her şey, gördüğümüz her şey atomlardan meydana gelir. Ben de, sen de, üstündeki kıyafet de. Ve bütün atomlar titreşir. Aslında evrende her şey titreşir ve down higs olan maddeler o kadar çok titreşir ki fiziksellikten ayrılır ve gözlerin onları göremez, algılayamaz. Fiziksel olan göz fiziksel bir maddeye baktığında aslında bir nevi o maddedeki titreşimi görür ve onun algılayabileceği düzeyde ise, yani 7000'e kadar olan dalga boyu düzeyinde ise fiziksel göz o maddeyi algılar, sinaps hücreleri bu bilgiyi nöronlara aktarır, nöronlar da beynin görüntü merkezinde bir görüntü oluşturur ve sen dünyayı, fiziksel olan kısmı bu şekilde görürsün. Ve bundan dolayı enerjiler, gözünün görmediği şifa enerjisi, sonra bedenlerin, astral bedenin gibi, eterik bedenin gibi, fiziksel gözlerinin görmediği bu bedenlerin çok yüksek titreşimlere sahip olduğu için fiziksel gözün bunu ıskalar ve sinapslar nöronlara bu bilgiyi işleyemez ve sen bunları maalesef göremezsin. İşte bundan dolayı enerjileri, bedenlerimizi fiziksel gözlerimizle göremiyoruz. Peki nasıl görüyoruz? Astral gözümüzle. Astral gözle tabii ki fiziksel bir madde değildir arkadaşlar. Madde dendiği zaman illa o madde olan şeyin fiziksel olacağı anlamını taşımaz. Enerji de bir maddedir. Hepimiz atomlardan oluştuğumuz gibi enerjiler de atomlardan oluşur. Atomlardan oluşan tek şey fiziksel olarak görülebilen şeyler değildir. Enerjiler de aynı şekilde atomlardan oluşur ve bunlar vardırlar. Tıpkı astral gözümüz gibi, astral bedenimiz gibi, eterik bedenimiz gibi, ışık bedenimiz gibi, aura bedenimiz gibi, biyoplazma bedenimiz gibi değil mi?
Varlar. Ve duyular dışı bir algı olan astral gözün enerjisi yükseltildiğinde, ki bunun için en elzem şey meditasyondur. Astral göz duyular dışı bir algı olarak bir maddeye baktığında o maddenin titreşimini algılayabilir ve böylelikle sen zihinsel olarak bunu görebilirsin. Ve zihnindeki bazı kalıpları yıktığında, eğer bunu istersen ve çalışırsan, tıpkı fiziksel gözlerinle görüyormuş gibi astral gözünle enerjileri bile görebilirsin. Parapsikoloji başlangıç serimizin ikinci videosu burada sona erdi arkadaşlar. Daha önümüzde çok uzun videolar var, çok uzun zamanımız var. Hep beraber birlikteyiz. Güzel bilgilerle öğrenmeye, gelişmeye devam edeceğiz. Sevgi ve ışıkla kal değerli arkadaşım. Sevdiklerinle beraber hep bir arada kal. Bu hayatta hep gülerek kal. Hoşça kal, sağlıklı kal.
River flowing deep, don't wanna leave the air you breathe. Living me dreams when I think of you and me. Don't wanna leave.